Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çocukları bıraktık. Sabah kahvaltısına geldik komşularla. Kahvemizi içeceğiz. Esnam bugün de gitmedi. Benimle annesiyle takılıyor bugün. Değil mi Esna? Kızlarla şimdi şöyle hep birlikte kahvemizi içip kahvaltımızı yapacağız. Evet, <clears throat> eve geldim ben. Sabah bir kahve buluşması yaptık komşularla. Oradan sonra Spar'a uğradık Esna'yla, eve geldim. Akşamın menüsünü hazırladım yolda gelirken düşündüm. Komşular hep böyle sohbet ederken akşama ne pişireceğiz diye somon balığına karar verdik. Şeyde yapacağım, Thermomix'te yapacağım. Ben çok seven birisi değilim ama böyle arada canım çekti diyelim. Yüksel asla yemiyor. Kızlar demiyor. Şöyle bir paket aldım kendime göre. Thermomix'te dereotlu soslu somon balığı yapacağım. İçine şöyle bir de peynir geliyor. Bunun malzemelerimi aldım. Bunları akşam yapacağım. Yüksel zaten bugün geç de çıkıyor. Kızlara da artık kolaydan yemek, makarna falan yaparım. Bugün çok kötü hava. Donduk resmen. Bildiğiniz 10 derece hava düştü. Viyana'nın havası özüne döndü. Bütün gün yağmur var. Hava kapalı, bulanık. Hiçbir motivasyon yok. Normalde temizlik yapacaktım. Daha doğrusu evi toplayacaktım. Onu bile canım istemiyor. Sadece yatakları toplayacağım. Ondan sonra Esnam'la beraber biraz uzanıp dinlenip dizi keyfi yapacağız. Bayağıdır dizilerime de bakmıyorum. Dizi izleyeceğim. Böyle ondan sonra akşama da yemeğimi yaparım inşallah. Hafsa'yı alırım okuldan. Yani günümüz böyle monoton, sıkıcı geçecek yani bugün. Hava gibi. Bulanık ve kapalıyız. Böyle ben şu balığımı dolaba koyayım, peynirimi de dolaba koyayım. Ondan sonra biraz uzanayım. Yatakları topladıktan sonra. Sizce ben yerimde durabilir miyim? Yatıp uyuyacağım ben, öyle mi? Aldım bezimi yine. Makineyi de çalıştıracağım şimdi. Kurumuş zaten süpürgelerde. Bir ortalığı, süpürgenin gitmediği yerleri kendim süpürdüm el süpürgesiyle. Şimdi robot süpürgeyi de çalıştıracağım. O bir güzelce evi süpürsün. Ben de banyo, tuvaleti temizleyeyim. Şu kızların odasında sandalyeleri de kaldırayım. Burayı da güzelce bir süpürsün. İşim bitsin. Çok canımız sıkılıyor arkadaşlar. Hava çok kötü. Havadan dolayı galiba hiçbir şey canımız istemiyor. Esna ile odaya geldik şimdi. Hamur oynayacağız biraz. Birlikte şöyle. Ben Esna'ya sipariş verdim. Hamburger, kola istiyorum. Esna bana şimdi yemeğimi hazırlayacak.
Şimdi diziye oturduk arkadaşlar. Eslina bugün gayet iyi. Okula gidebilirmiş.
Hayır.
Ama neyse hadi dinlensin bugün, daha iyice toparlansın. Şimdi de bana tattoo yapacak boyamalı şeyleriyle. Hemen çıkıyor zaten, şöyle koluma boyayacak.
Ama çok benim çıkmadı üstten ben.
Sileceksin ama hemen, tamam mı? Ben de bir yandan dizime bakayım, şöyle oturayım. Saat daha 11. Bugün çok sıkıcı bir gün arkadaşlar. Biraz daha oynayalım.
Hangisi istiyorsunuz?
Ondan sonra yemek yapacağım. Bana ne yapsan? Kelebek yap.
Kelebek. Nerede kelebek?
Hı, burada.
Tamam.
Hadi.
Evet.
Sileceksin ama, tamam mı? Mendil alamam.
Var burada.
Tamam. Bir oyun almıştık arkadaşlar. Şimdi bakın. Bunu çizdik buraya. Kalp yaptık. Suya koyuyormuşuz. Ne oluyor? Olmadı.
Aa bak. Aha bak bak bak.
He, çıktı.
Oldu.
Kalp oldu. Güzelmiş.
Ondan sonra dur. Bir tane.
Çok su koymuşsun ama. Zevkliymiş arkadaşlar. Bakın şöyle almıştık. Çocuklarınızı alıp oynayabilirsiniz. Ben de yapacağım şimdi. Ben bir kalp yaptım. Silmemiz mi gerekiyor onu bir de?
Evet, sonra şöyle sileceğiz. Islak bırakırsanız o zaman
Ne oluyor? Olmuyor mu?
olmuyor.
Hadi bir de ben yapayım.
Boyunmuyor. Al bak.
Şimdi Eslina böyle fi yapmış. Hadi çıkar. Ben yapamadım.
Dur, bakın şunu yaptım.
Hadi. Aa, seninki çıktı.
Aa, ay ay ay.
Çıkar.
Kendime kaçtı dedirtme.
Çıktır.
Ha, Halil İbrahim'in bizim depoyu nasıl bulduğuna gelirse.
Ay.
Bence Yavuz doğru söylüyor.
Heh, olmadı, yapıştı.
Yardım almadan çıkması imkansız.
Çıkaramadım. Sil.
İçimizde hain var.
Bir daha yap. Ben de bakın. Şu en sevdiğim şeyi aldım. Dizimi izliyorum. Şundan biraz atıştırayım. Arkadaşlar, Ebru'ya geldim kahve içmeye. Bakın geçen Ebru evi yakıyordu. Nasıl güzel bir desen yapmış. Bakın istesek böyle bir şey yapamayız. Sen patates kızartacağım diye yağı ocakta unut. Sonra da alev alsın, yansın yağ. Üstüne su dök. O da tabii pof diye ateş savurmuş. Ama verilmiş sadakası varmış. Vallahi çok fena tutulmuş. Bakın perdeler falan nasıl yanmış. Yani çok şükür ki nasıl Ebru nasıl kurtardım buradan, vallahi hala aklım almıyor. Şuna bakın nasıl duruyor Allah'ım. Hii, evet Ebru, kalbin temiz işte senin.
Şuna bakın nasıl olmuş Allah'ım. Şuradan şöyle alev püskürüyor, tepeye çıkıyor. Bayağı bildiğiniz ateş almış yani. Allah'ım Ebru, Ebru. Artık bir boya ister burası. Mutfağı da şöyle göstereyim bakın. Nasıl derli toplu benim arkadaşım. Şuranın haline bak Allah'ım ya Rabbim. Ama harbi nasıl güzel duruyor ha.
Evet ya. Ulan
Ebru diye boyamasan mı hiç, böyle dursun.
Mustafa diyor ben boyamayacağım orayı.
Güzel duruyor kız.
Şuraları da ben bence yakayım.
Sen buraları da yak, aynen.
Aynen desen olur güzel.
Deli ya.
Buraları da yakayım mı Eslem? Ne?
Yemek yapımına geçtim arkadaşlar. Thermomix'te somon balığı tarifi yapacağım. İlk defa yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunu kendime yapıyorum. Çok fazla aram yoktur somon balığıyla. Böyle arada canım çeker. Yüksel falan yemeyecek bunu. Kızlar da yemiyorlar. Onlara makarna yapacağım salçalı. <laughs> Halis mulis Türk makarnası yapacağım. Bir deneyelim bakalım. İnşallah güzel olur. Komşularım hep yapıyormuş ve çok aşırı beğeniyorlar. Bir denemek istedim. Aslında dereotu da pek sevmem ama çok merakımdan yapıp yiyeceğim bir inşallah. Şimdi somon balığı normalde Thermomix'te pişiyor. Buhar özelliğiyle pişiyor. Ama ben onu Varoma'da yapmayacağım. Çünkü biraz buharda piştiği için haşlanma tarzı oluyor. Ve o çiğliği hissetmek istemiyorum ben. Ben bunu direkt airfryer'de yapacağım. Karabiber ve tuz ekledim. Limon ekledim. Bunu şimdi airfryer'da pişireceğim. Kızartma türü olsun diye istedim. Biraz kızarsın. Burada da şimdi içinde bakın patateslerim var. Yanına patates. Normalde karnabahar ve havuç da geliyordu. Ben o ikisini eklemedim. Sadece patates ekledim. Yanına da patates haşlaması ve sosu olacak. Sosuna da peynir falan geliyor. Onu o aşamaya geçtiğimde göstereceğim size. Bakalım, çok merakla bekliyorum. İnşallah güzel olur. Ben bir yandan da makarnaları da haşlayayım. Onu da yapayım. Daha tarhana çorbam vardı. Onu da ısıtacağım. Makarnanın suyunu koydum. Makarnayı da Yüksel'e şöyle annemin verdiği domates sosuyla yapacağım. Güzel lezzet verir. Bununla yapacağım. Kızlar sade istedi. Yoğurtlu. Onlar da öyle yiyecek. Herkesin istediği gibi pişiyor bugün yemekler. Makinemi boşaltmam lazım. Yıkanmıştı. Bunları da boşaltayım bir yandan. Bulaşıkları, çıkan bulaşıkları da kaldırırım. Şurada da sosumun, balığın sosun şeyini, malzemelerini çıkardım. 7 dakikası var patatesin. O az kaldı. Ondan sonra sosa geçiyorum. Son anda da somon balığını atacağım airfryer'e 15 dakikada. Üzerine biraz da dereotu ekledim. Bakalım inşallah güzel olur.
Sosunu yapmaya geçtim arkadaşlar. İçinde labne peyniri, patatesi haşlanan patates suyu, Senf yani Türkçesini bilmiyorum şu sostan. Senf, dereotu ve sebze baharatı var. Şimdi onu kapatıyoruz. Ve şimdi güzelce bir çırpıyor. Sonra açıyoruz kapağını hava alsın diye. Devam. Ve 100 derecede 3 dakika pişecek. Bakalım. Ve yemeğim hazır arkadaşlar. Bakın sosum, balığım ve patatesim. Görünüşü güzel ama <laughs> tadını bilmiyorum. Bakalım inşallah güzeldir. Deneyip göreceğiz. Güzel oldu sanki. Burada da bakın domatesli, soslu, yumurtalı makarnam, çorbam orada. Şimdi sofraya geçiyoruz. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Sürekli yiyemem somon balığı ama böyle ara deyince güzel gidiyor. Hafsa bile sevdi değil mi Hafsa? Aferin Hafsa, gesund değil mi balık annem yiyor. Hafsa da yoğurtlu makarna, yanına da somon balığı yiyor sosuyla beraber. Yiyor aşkım. Esnam da yiyor. Değil mi Esna? Yiyor annem hadi. Yeme sen. Sen yeme.
Arkada. Bakın.
Bir de patates yiyecek Hafsa. Aferin. Acıktın mı?
Güzel.
Bakın arkadaşlar, Yüksel işten gelirken doktora uğradı. Esna'nın şu geçen hafta gittiğimiz ayakkabısının içliklerini aldı. Bu da değişik bir şeymiş. Şurası semsert, şu bölgesi. Ucu yumuşak. İnşallah fayda eder. Bu biraz rahatsız eder gibi geliyor ama deneyeceğiz. Zaten ayakkabı da alınması lazım Esna'ya. O yüzden şöyle güzel bir tane rahat alalım. Bunu da içine koyalım. 6 ay sonra, 6 ay kullanıp 6 ay sonra tekrar kontrole gitmemiz lazım. Şunlar şöyle Yüksel almış. Sanki de biraz büyük kesilmiş gibi ya. Emin de olamadım. Ayağın sonu ölçmemiz lazım. Şöyle özel Esna'nın ayağına göre kesildi. Bir de biz Hafsa'yı almaya gittiğimizde de Esna'nın bütün yapılan derslerini aldık. Evde yapması lazım çünkü 4 gündür gitmiyor. Şimdi birazdan oturup Esna ile derslerini yapacağız. Hepsini öğretmen yazmış. Yapıp bunlar da çıksın, derslerinden geri kalmasın.
Arkadaşlar, mutfağı topladım. Kızlar uyudu. Şimdi ben bir akşam seansı yapıyorum. Lavabomun gözüne şu lavabo açıcısını döktüm. Güzelce bir temizledim. Şimdi bunu bir çöpe atalım. Şimdi de güzelce bir yağlama yapacağız arkadaşlar. Önce güzelce kireç sökücüyle, yani şununla lavabomu temizledim. Bakın. Bununla güzelce lavabomu temizledim. Bu siyahlar hep kireç lekesi oluyor genelde şu kenarlarında falan. Bununla güzelce temizliyorum. Ondan sonra da şimdi bu içine kurulayacağım. Şöyle bir tane mendille, havlu mendil mi diyeyim, nasıl diyeyim artık, rulo mendille kurulayıp ondan sonra isterseniz zeytinyağı, isterseniz sıvı yağ, isterseniz böyle benimki gibi bebek yağısı kullanabilirsiniz. Ben hep zeytinyağı kullanıyordum. Şimdi de bebek yağısı kullanıyorum. Önce bir şimdi şöyle ben bir şeyini temizleyeyim. Kireç sökücüyle temizleyeyim. Ondan sonra size şu yağlamayı göstereceğim. Şöyle güzelce her yerini güzelce fırçalıyoruz süngerle kireç sökücüyü. Şimdi güzelce temizleyip durulayıp kurulayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle yağı alıyoruz kuruladıktan sonra. Şu tarafını şöyle bir sıkıp bir de gözüne sıktıktan sonra fazla sıkmanıza gerek yok. Şimdi güzelce bununla her yerine yediriyoruz. Şu an tek elle yapamıyorum. Ben bir bunun her yerini yağlayayım. Dönüş yapıyorum size. Evet ve bitti, bakın nasıl güzel parladı. Genelde hep akşam yapıyorum bu uygulamayı. Lavabonun kullanmayacağını bildiğim zamanı. Şimdi sabaha kadar güzelce kendini çeksin. Ondan sonra sabah şöyle mutfak beziyle, nemli bezle güzelce silip rengi canlanıyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Muhakkak deneyin. Ben ayda, yani aklıma estikçe, temizlik yaptıkça sürekli bu yağlama yaparım. Çok da güzel oluyor yani. Rengini soldurmuyor. Bakın 10 senelik lavabo, siyah lavabo. Şunun izini de söyleyeyim. <laughs> Bu benim hatam değil. Bu ben çalıştığım zamanları Yüksel'le babam burada yemek yapmışlar. Kahvaltı hazırlamışlar, almışlar. Ocaktan almışlar, direkt tavayı sıcağıyla bunun üstüne koymuşlar ve böyle yanmış. Yani babamla eşimin hatırası bana. Böyle bir leke iz bıraktılar bana. Böyle arkadaşlar. Bitirdim temizliğimi. Şimdi şuraları bir toparlayacağım. Size de artık veda ediyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Tavsiyelerime uymayı sakın unutmayın. Pişman olmazsınız.